Peki suyu cazip hale getirici bir şeyler de söyleyebilir misiniz bize? Güzel su tarifi.
<laughs> Aslında genelde en çok bilinen limonlu su.
<laughs>
Fakat ben limonlu hiç önermiyorum. Sürekli acıktırıyor limonlu su.
Değil mi? Evet.
Çok acıktırır.
Ben bunu yaşadım.
Evet.
İşte böyle sabah uyanır uyanmaz bir limonlu su için falan midemi kazındırıyor benim.
Evet, çünkü asit ve şeker. Dolayısıyla güne meyve yiyerek başlamak gibi bir şey. O yüzden de daha çok çubuk tarçın, taze nane yaprakları, limon ve portakal kokusunu çok seviyorsanız kabuklarını soyup hafif elinizle sıkıp içine atabilirsiniz. Bütün aroması ve sağlıklı yağları içine geçecektir zaten. Fakat özellikle hani içine limonu sıkmak ya da portakalı sıkmak maalesef ki bizim için tam aksi dezavantaj.
Sirke ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Sirke çok güzel bir temizleyici aslında ve iç organlar içinde, fakat suya değil. Yani o çok kıymetli yine bizim için çünkü evet.
Ha. Son dönemde yine bu popüler çünkü. İşte ben elma sirkesi, üzüm sirkesi sıkıyorum, 2 bardak içiyorum, gün öyle başlıyorum falan diyenler var.
<laughs> Yani salatalarınızda, çorbalarınızda kullanın. Hatta şu dönemde özellikle elma sirkesi, ananas sirkesi, pirinç sirkesi gibi çok güzel doğal sirkeler mevcut. Hatta evinde çok yapanlar var. Fakat suya kattığımız zaman mide asitimizi çok artırabilir ve açlık ataklarına sebep olabilir. Yoksa tek başına çok kıymetli bir besindir, çok iyi bir temizleyicidir.
Hı hı.
Tek başına almayın sadece, bir besinle beraber almakta fayda var.
Hı hı. Bu akşamları dizi izlerken yani yemek istiyoruz ister istemez. İşte bu çekirdek olur, bir şey olur falan. İşte bir de söylediğiniz gibi akşam çayları da demleniyor. Orası için de bize böyle bir masum, oyalayıcı bir şeyler de önerebilir misiniz?
Evet, aslında benim hep sevdiğim ve hep önerdiğim yine kabak çekirdeği <laughs> her zaman. Ama şu dönem ayva da var. Az önce söylediğim gibi ayva çok güzel.
Siz kabak çekirdeği dediniz diye kabağın içini alıp avuç avuç yiyenler varmış biliyor musunuz?
Seviyorum. Var. <laughs> Var, evet. Böyle bardağın içerisinde dolu bir bardak dediniz. O yüzden ben bir bardak içini yiyorum.
YouTube'da program yorumlarımızda gördüm. Yani çıtlama konusu, oyalama kısmı, içi de en azından sağlıklı, kalorisi düşük mü?
Evet. Kabuklu diyoruz. Kesinlikle kabuklu yiyin. Hatta çok güzel kavrulduysa kabuğunu bile yiyebilirsiniz. Çünkü çok keyifli aslında. Yeter ki güzel olsun.
Kalorisi düşük bir şey mi?
Çok düşük. Kabuklu olduğunda çok güzel oyalar. Fakat avuç avuç yerseniz tam bir yağ kaynağıdır. Yani o yüzden kabuklu olduğunda bir 100 gram kabak çekirdeği yediğinizde zaten içi azıcık avucunuzda kalacak ve o bile bizim için yeterli.
Ve
Avuç avuç yediğinizde oyalamaz ki. Badem fındık yemek gibi. Hani bizim için.
beyaz leblebi için ne diyorsunuz?
Beyaz leblebi çok iyi ama kış aylarında hareketsizlikle beraber kabızlık artabilir. Beyaz leblebi bunu biraz tetikler.
Hı
O yüzden kuru meyve karışımı yapılabilir. Kuru yaban mersinleri olabilir, kuş üzümleri olabilir, kuru gün kurusu kayısıları küp küp doğrayıp işte kabak çekirdeğiyle harmanlayıp küçük bir kase yapabilir kişiler. Ama bence bu dönemde özellikle taze meyveleri tercih etmek daha iyi.
hı.
Hani portakal gibi, kivi gibi, ayva gibi akşam böyle oturduğunuzda yiyebileceğiniz meyveler çok daha kıymetli.
Şimdi bu beslenme kısmı sağlıklı yaşamın yanı sıra cildi de etkiliyor.
Evet.
Mesela az su içenlerde cildinde kuruluğu görüyoruz. Fazla yağlı yiyenlerde Cildindeki genişlemiş gözenekler ve sivilcelenme problemlerini görüyoruz.
Maalesef.
Yani dolayısıyla karma ve yağlı ciltler ya da ergenlik döneminde tüketilen o abur cuburlarla gerçekten ergenlik sivilcelerinin arttığı ve sonrasında onların izleriyle uğraşıldığı konular var. Bununla ilgili neler tavsiye edersiniz?
Tabii. Özellikle akne.
Cilde göre beslenmelerde.
Tabii çok kıymetli. Hem ergenlik ve gençlik döneminde, aynı zamanda yetişkinlik döneminde de akne maalesef ki günümüzün problemi. Hem burada kullanılan makyaj ürünleri, tabii dermatologlar bunlardan çok detaylı bahsediyordur. Fakat beslenme olarak da süt.
Değil mi?
Süt ve yulaf çok tetikleyebiliyor. Tabii bu da biraz kişiye göre değişir.
Öyle mi? Şu an ilk defa bir şey duydum.
Yulaf, özellikle mesela gelen genç kızlarda hep duyuyorum. Ne yiyorsun, beslenmen nasıl diyorum. Sabah yulaflı sütlü bir karışım yapıyorum diyor. Hani sağlıklı ya, aslında çok sağlıklı baktığımızda. Fakat onun tükettiği süt ya da süt ürünleri onun cildini daha çok tetikleyebiliyor, gözenekleri açabiliyor. Özellikle böyle hani isim vermek istemiyorum, böyle bazı antibiyotik tedavileri olur ya cilt için ya da cilt bakım tedavileri alan kişilerde süt ve süt ürünlerini olabildiğince minimale indiriyorum.
Evet.
Hani peyniri, yoğurdu çok seviyorsa onu arada bir listesinde bulunduruyorum ama sütü tek başına kullanmıyoruz, hayvansal sütü ve yulaf. Özellikle glutenli ürünler de çok tetikliyor. Hani klasik bir dilim ekmek, bir dilim peynirli bir kahvaltı değil de yumurtalı, cevizli, avokadolu daha yüksek bir protein ve yağ içeriği olan bir kahvaltı ama sağlıklı yağ içeriği olan bir kahvaltı. Ya da yulaf ve
Yani ekmeği kızartıp üzerine margarin sürmekten bahsetmiyoruz.
değil tabii ki efendim, aynen.
<laughs>
<laughs> Ya da işte bir yulaf ve süt yemek yerine, yani yulaf ve süt karışımı yapmak yerine süt ürününü çok seviyorsa güzel bir yoğurt, bu probiyotik bir yoğurt ya da laktozsuz bir yoğurt ve meyve olabilir. Kırmızı ve mor meyveler çok düşük şekerlidir. İşte blueberry'ler, frambuazlar, bunlarla yapılmış bir meyveli yoğurt bile onun için çok keyifli bir kahvaltıdır. Fakat özellikle cilt için tedavi gören ve antibiyotik tedavisi alan ya da vücudunda herhangi bir enfeksiyon olup antibiyotik tedavisi alan kişiler süt ve süt ürünlerine dikkat etmeliler. O çok kıymetli.
Ve bol su içmeleri tabii, değil mi?
Aa, çok önemli. Hatta o tedavi sürecinde günde 3 litre.
Antibiyotik zaten.
2-2,5 bile yetersiz bizim için.